Glutensiz hamurdan sizlere içi bol ıspanaklı, peynirli güzel bir gözleme hazırladım. Şimdi gelin tarifine geçelim. Geniş bir kabın içerisine unu alın ve ortasını havuz gibi açın. Bu bölüme kuru maya, şeker ve ılık suyu ekleyerek güzelce karıştırın. Ardından zeytinyağını ilave edin. Ele yapışmayan fakat çok sert de olmayan yumuşak kıvamlı bir hamur elde edene kadar yoğurun. Hamur hazır olduğunda üzerine örtün ve yaklaşık 30 dakika mayalanmaya bırakın. Bu süre içinde iç harcını hazırlayabilirsiniz. Bir tavada zeytinyağını ısıtın, ince doğranmış soğanı ekleyip pembeleşene kadar soteleyin. Ardından doğranmış ıspanakları ekleyin ve suyunu salıp çekene kadar pişirin. Son olarak tuz ve dilediğiniz baharatlarla tatlandırın. Ocaktan alıp harcı soğumaya bırakın. Mayalanan hamuru 4 eşit bezeye ayırın. Bezeleri hafif unlanmış bir zeminde ince yuvarlak şekilde açın. Açtığınız hamurun yarısına hazırladığınız iç harçtan koyun. Diğer yarısını üzerine kapatın ve kenarlarını iyice bastırarak kapatın. Yapışmaz bir tavayı orta ateşte ısıtın. Gözlemeleri tavaya alın ve her iki yüzünü de altın rengi alana kadar pişirin. Servis ederken yağ ve su karışımından üzerine sürerek sunum yapabilirsiniz. Hepinize afiyet olsun.